Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine Craft Rise oynuyor. Yanımda Kayra var. Görkem yok bugün. Bugün Görkem'i gömdük. Görkem bugün yok.
Evet.
Bir dahaki videoda gelir. Bak. Öldü.
Kanka benim ping gene uçuyor.
Tamam öldü, sorun yok. Öbürkü nerede?
Uçuyor mu? Aa, diğeri de atladı.
Arkanda. Helal. <laughs> Arkaladı Kayra. Kayra bak. Oha, Kayra bir fırlat. He, adam olacaksınız be. Memleket abisi benim lan.
Kanka sakın madenci atlama, adam geldi çünkü. Eline T N T'si var.
Ya. Babası gelsin.
Oo, iki tane attı bir de.
Kanka öldün mü? Kanka öldün mü?
Kırdırmam. Tek mi buldun adamı? Ha?
Öldü.
Hmm.
Ama.
Sen ne mi üfledin, adama mı üfledin?
Sinek var, sineği de uçurdum. Onunu avradını, iki kişi gel. Öldü. Bu ya, burada pusuyor ya. Bu adam gitmedi Kayra. Bak biliyorum işte o.
Vay. Kerem nasıl?
Görmeden hadi bakayım.
Beyler video beğenin ha. Ne demeyi unutmuşuz. Hadi Allah'a emanet. Biraz ses fazla geliyor aklınıza. Hadi bay bay.